Beş bin tane Amerikan askerini NATO tatbikatı dümeniyle Türkiye'ye getirdi adamlar.
Beş bin asker. Ne buluyor şu herifte anlamıyorum ben.
Ay taktın sen de.
Beni tersliyor ama şu herifle konuşuyor.
Canım ne uzatıyorsun?
Ayten.
Ne?
Ben Berrin'den hoşlanıyorum, anlamıyor musun?
Anlıyorum. <laughs> Anlaşılmayacak gibi değil zaten. Ama bana sorarsan Berrin de pek sana göre değil.
Ona nasıl baktığını gördüm. Bana hiç öyle bakmadı.
Bir lira. Bir lira. Almıyor musun? Bir lira. Bir lira. Gidelim.
Berrin bu herifte ne buluyor diye merak ediyordun ya.
Ee?
Hala ediyor musun? Oh be, ay bir kız kıza kalamadık. Ay nereye gitsek peşimizdeler. <laughs> Ee, dedikoduları alayım.
Hemen oh çekme bence.
Ay bu Hakan resmen seni takip ediyor yani.
Nereden çıktı ya burası?
Bakma, gelir şimdi yüz bulur. Roma hukuku ders notları için tekstil odasına gittim. Sonra bunun notlarını aradım. Tekstil odasına gittim, orada da yok. Sonra hocayı aramaya çalıştım.
Hı.
Arıyorum, hoca yok. Sonra fotokopi odasına gittim. Bakmasana.
Ne yapayım?
Sonra hocayı aradım, o da yok.
Ee?
Hastalanmış, kalkmıyor.
Var notlar bende, söylesene.
E ne zaman verirsin bana? Bak.
Yarın getiririm. Gözü burada.
Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Altıncı filoya hayır! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Arkadaşlar, Amerikan emperyalizminin Orta Doğu'daki silahlı gücü olan altıncı filonun ülkemize gelmesine sessiz kalmayalım. Emperyalizme karşı sesimizi yükseltelim. Gücümüzü birleştirelim. Dolmabahçe rıhtımındaki Amerika'yı protesto mitingine katılalım arkadaşlar. Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Furukolar geliyor, kaçın! Furukolar geliyor! Polisler geliyor!
Bana ver. Ver hadi.
Ne yaptın?
Dur! Kıpırdama! Kaldır elleri!
Bildiriler nerede? Nerede dedim? Alın şunu sorgulayın. Şimdi herkesin üstünü arayacağız. İtiraz yok, taşkınlık yok. Herkesin üstü tek tek aranacak.
Erkekler, kızlar ayrılın tek sıra halinde. Çantaları alın, hepsi tek tek kontrol edecek. Çabuk. Hadi, hadi. Hadi çabuk, biraz hızlı. Çabuk çabuk. Hadi hadi hadi. Hareket. Çabuk lütfen. Bayanlar bu tarafa, erkekler bu tarafa çabuk. Tek sıra halinde geçin. Çabuk çabuk çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.